Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Abdülhamit Alp ile harika bir boyama yapacağız. Yaşasın de.
Şaşkın.
Evet. Şimdi ben Abdülhamit Alp'e boyalarını takdim edeceğim. Ve Abdülhamit Alp de baskı yapacak. Yuhuu, yaşasın.
Ana bu.
Evet anneciğim, oraya. Bekle, ben şimdi şu boyaları açıyorum. Tamam mı?
Ana bunu.
Evet anneciğim. Bu sefer hepsini açacağım. Hepsiyle oynayabilirsin. Tamam mı anneciğim? Çünkü annecik sana yeni boyalar alacak. Bunlar bitmek üzere. Hoppa. <laughs> Hepsi de birbirine karıştığı için. Hoppa. Al bakalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Bu, bak çubuğu ver bakalım bana bir. Böyle yapacaksın. Ver bana. Çubuğu ver. Bırak. Bak böyle batıracaksın, tamam mı? Bint, bint ya da fışt, böyle boyalar yapacaksın, tamam mı anneciğim? Diğer elinle tut boyayı. Heh. Wow, ben şöyle seni görünür bir şekilde. Hoppa.
Ya tuş.
Oturayım anneciğim. Seni şöyle daha rahat çekebilmem için ben böyle oturacağım. Telefon kendi kendine yaklaştırmış. <laughs> Şöyle kenara koyayım anneciğim. Bütün sayfayı boyayabilirsin. Anneciğim.
Hı.
Boyama yapmak eğlenceli mi?
Ne?
Boyama yapmak eğlenceli mi? Aa, daire çizebilir misin? Daire de çizebilir misin? Aa, parmağına mı değdirdin? Dur. Hoppa. Aa, bu düşenini de yapabilirsin biraz sonra. Abdülhamit Alp.
Hı.
Bana bir tane daire çizebilir misin anneciğim?
Ay.
Neden? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Alp'im geliyor, oltasını atıyor. Bana balık çizebilir misin? Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı Alp seni tutacak, sepetine atacak.
Hı. İki.
Sen de söyler misin kırmızı balığı? Hani söyleyebiliyordun ya.
Çat çat çat.
Parmaklarını mı boyadın? Tamam. Bir saniye anneciğim. Kolunu bir getir. Şu kollarını yukarı çekeyim. Bu elini de tut. Hoppa. Hayır hayır, boyamak yok. <laughs> Elinle yap sadece. Ben üstüne değmesin diye kaldırdım, tamam mı? Hadi sarıyla da yap. Sarıyla hiç yapmadın. Sarı.
Ya araba.
Orada anneciğim başka yok. O griyi veremem. Gri kalkmıyor çünkü o kumaş boyası. Başka yok. Bunlar kapakları, tamam mı? Bunlar kapaklar.
Ne ne
Anneciğim bak, kırmızı orada. Kırmızı ve sarı orada. Bana bir tane gülümser misin? O yeşil. Çubuğu içine batır.
bir iki
Bana renklerini söyler misin onların?
bir baş
Boş, boş değil. İçi dolu onun. Hangi renk o?
bir
Evet, kırmızı. Çubuğu batırıp içinden alabilirsin boyayı. Öyle daha kolay alırsın. Çubuğunu batır. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, ben daha tam toparlanamadım. <laughs> O yüzden ara sıra böyle bir öksürük falan geliyor. Aa, boş yerleri de boyasana. Boş yerleri. Aa, kardan adam çiz.
ne
Kardan adam. Kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım. Gözüne kömür koyalım. Ağzına kömür koyalım.
iki
Önemli değil anneciğim. Hemen veriyorum sana, al bakalım. Bu büyük boyalar var ya arkadaşlar, belki biliyorsunuzdur. Abdülhamit Alp'e onlardan almayı düşünüyorum. Ee, hem çok daha fazla kullanabiliriz, hem de böyle biraz biraz tabaklara sıkıp e, önüne sunabilirim.
Aslanla bak.
Bu şekilde böyle hepsi hani birden ziyan olmaz. Hani renkleri karıştırıyor çünkü, e, döküyor, deviriyor falan filan derken. Ve Abdülhamit Alp gerçekten parmak boyalarıyla oynamaya bayılıyor. Değil mi anneciğim? İç yaş tablosunu da yapacağız inşallah. Aşkım. Bir tanem. Yarın kim geliyor?
Burada.
Ada geliyor. Mutlu musun? Anneciğim mutlu musun Ada geleceği için? He?
Boş yere yap. Bak boş yere yap, parmak izin çıkar öyle. Ay <laughs> gördün mü? Elinin izi çıktı. <laughs>
İsa baba.
Dur şunları şöyle koyalım. Heh. Boş yerleri doldur. Al bakalım. Oy.
Hı.
Bunu şöyle koyayım ben. Heh.
Anne bunu
Anneciğim başka yok. Bunu mu istiyorsun?
aa, bunu
Hadi anneciğim önündekilerle yap.
cici.
Civciv mi?
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın bunu?
Ya. Evet, evet.
Hayır, bu olmaz. Bu büyük boyası. Bu değdiği yerden çıkmıyor. O yüzden bunu veremem. Üzgünüm. Ama bak bunu verebilirim sana.
Evet.
Siyah.
Siyah aç.
Tamam. Bekle açayım vereceğim. Bir saniye.
Siyah.
Bir saniye. Sen de desene.
Yani.
Oy kuzum. Al bakalım.
Ya.
O ne renk? Ne renk anneciğim o? Siyah mı? Oo, en çok da siyah da varmış değil mi? Çok eğlenceli oldu siyahı kullanmak. O ne renk anneciğim? Boş yerlere yap, boş yerlere. Heh, aralara yap annem. <laughs> Abdülhamit abi sen siyah rengini seviyor musun?
Hı?
Siyah rengini seviyor musun?
Evet.
Peki en sevdiğin renk hangisi? En çok kırmızıyı mı seviyorsun, turuncuyu mu seviyorsun, siyah mı seviyorsun? Hangisini seviyorsun anneciğim? Renkleri sayalım mı? Hayır, kolunu yapma. Abdülhamit Alp. Bana bak anneciğim. Sadece defterini yapabilirsin.
Ya.
Ama ben sana ne dedim başlamadan önce? Sadece defterini yap dedim bir tanem. Tamam mı? Aa, ama üstüne değdin. Acelerle atılacak artık. artık. <laughs> Neyse Allah'tan aceleyle atınca kalkıyor. O yüzden bir şey olmaz. Şu an eğlenmesi benim için daha çok önemli. <laughs> Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Heh, şimdi el izini bak, bak bu boş yere yap. Abdülhamit Alp. Bak bu boş yere el izini çıkar. Aa, harika. Bak buraya da yap, buraya da yap.
Ay çok güzel. Aa, kalp yaptın. Alp kalp yaptın. Kalp yaptın anneciğim.
Uçak.
Evet, aa, kalp bozuldu. Ay annem sen kalp yapmayı mı öğrendin? Alp seni yerim ama. Hadi boya onun için, evet. Yavaş. Heh. Hayır, üstünü boyamıyorsun. Hayır Alp. Bana bakar mısın? Kıyafetini boyamak yok sakın. Görmeyeceğim anneciğim lütfen.
Hayır.
Tamam, elini boyayabilirsin ama kıyafetine değmek yok, tamam mı? Hadi bak, boş yere elin e, parmak izini yap. Dilersen bu sayfayı değiştirebilirim. Dur, boyaları şöyle alalım. O boyayı da getir. Tamam. Temiz bir sayfa aç. Aa, Alp. Halıya düştü. Neyse zaten halımız hep boyalı. Tamam. Bir saniye. Bekle. Tut bunları. Şöyle. Heh. Hadi bu sayfayı boya. Bu sayfayı da boya. Heh. Bana üçgen çizebilir misin?
İçin boyayı için.
Bir de daire çizebilir misin?
Hayır.
Aa, çok güzel bir daire oldu.
Buradayı.
Evet. Aa, boyalar düştü. Hoppala. Boyalara dikkat et anneciğim.
Ve a.
Başka yok, hayır. Boyaların sadece önündekiler, tamam?
Arıyor.
Hayır. Yüzüne değmek yok.
Arıyor.
Yüzüne değersem yıkamamız gerekiyor. <laughs> Neren acıyor?
Arıyor.
Dur. Heh, tamam. Tamam anneciğim. Sevdim ben. Ay, biraz önce ne oldu?
Totoy.
Tohtoy mu geldi? Neden geldi Tohtoy? Hayır, biz doktor kitabını okuduk değil mi?
Ne?
Doktor Lala kitabını okuduk değil mi? Doktor Lala neler yapıyordu hatırlıyor musun?
Ne?
Neler yapıyordu anneciğim?
Hı.
Kitapta neler olmuştu anlatır mısın?
Acıyor.
Evet anneciğim. Canları acımıştı. Doktor Lala'ya gelmişlerdi değil mi? Birisi merdivenden düşmüş, kolunu kırmıştı. Birisi trafik kazası geçirmişti. Birisi ateşlenmiş, hastalanmıştı değil mi aşkım? Öyle durumlarda doktora gitmeliyiz.
Ay. Sor.
Ay efendim. Eğleniyor musun peki şu an? Eğleniyor musun? Abdülhamit Alp.
Ne?
Eğleniyor musun? Eğleniyor musun?
Öyle.
Allah. Allah. <laughs> Her yer boya oldu. Ama tabii ki de zaten ben bunları göze alarak boyaları çıkartıyorum. Sıkıntı değil değil mi anneciğim?
Anne.
Annem. <coughs> Bir tanem. Az sonra ellerini yıkayalım, tamam mı?
A.
Bitti mi boyaman?
Evet.
Tamam, o zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. <laughs> Ay kurban olurum sana. Görüşürüz. Koş tuvalete. Ellerini yıkamaya koş.